Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube'da bir video yayınlanmış. Benim videoda ben varım fakat şöyle bir durum söz konusu. Ben Instagram'da normal canlı yayın yaparken orada arkadaşlarımla sohbet muhabbet ettiğim sırada benden habersiz bu video çekiliyor ve YouTube'a koyuluyor. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ben Ali Hoca'dan çok memnunum. Ha diyeceksiniz memnunsan niye böyle bir video paylaştın? Hemen onu da açıklayayım. Şimdi şöyle, ben zaten Instagram'da canlı yayında arkadaşlarım işte nasıl oldun, hani iyi misin falan filan gibisinde konuşuyoruz. Ben o sırada onlarla işte şöyle oldu, böyle oldu, işte şu bu diye durumumu orada anlatıyorum. Fakat zaten videoya bakarsanız paylaşan kişi ben değilim. Bunun hakkında avukatıma gerekli şeyi, hukuki süreci başlatmış bulunmaktayım. Videonun benimle alakası yok. Evet, videodaki kişi benim ama dediğim gibi ben Instagram'da canlı yayın yaptığım sırada bu video alınıyor, ben kullanılıyorum. Bu yüzden de videoda ben geçiyorum. Zaten dikkat ettiyseniz YouTube'da benim hani paylaşan kişi ben değilim. Dediğim gibi hukuki süreci başlattım. Bunun hakkında gerekli işlemler yapılıyor. Ben çok memnunum. Gördüğünüz gibi şu an dolgumu da yaptırdım. Memnun olmasam sizce kalkıp bu doktora tekrar gelip dolgu yaptırır mıyım? Bunu da bir düşünün. Milyon tane estetik merkezi varken tekrar herhalde mantıken düşünürseniz Ali Gürlek'i tercih de etmem. Yani dediğim gibi benim orada arkadaşlarımla dertleşirken yapmış olduğum bir şey alınıp benim aleyhime kullanılmış. Bunun hakkında gereken hukuki süreç başlatılmıştır. Bilginize. Öpüyorum.